Anlatamadığım ne çok şey var içimde ve yazamadığım. Pişmanlıklarımın, keşkelerimin, suskunluklarımın, binbir hevesle yürüdüğüm yolların hesabını soruyorum kendime. Hani sorsa birileri derdimi, başımı kaldırıp cevap bile veremeyeceğimi biliyorum. İçimdeki yalnızlıktan kimsenin haberi olmayacak, haberi olmayacak kimsenin. Aşamadığım duvarlardan, onca kaybedişten sonra kendimi bile koyamıyorum kendi yerime. Sancılarım birikti. Su verdiğim çiçekler çürüdü. Mevsimlerin sırası değişti. Pencereme konan kuşlar bile terk etti beni. Aklımda yüzlerce soru, dudaklarımda da kalmadı takati. Anlatacağım ne çok şey var içimde. Anlatamadığım, çokça kesilmiş ne var sözüm var. Yarım kalmış aşklarım, kursağıma batan heveslerim. Henüz kurulmaya bile fırsat kalmamış hayallerim. Ne çok şey var. Ah, hepsi de ben gibi yarım. Ben gibi. Bunca ayrılıktan sonra bir daha çıkılır mı bu yola? Kesilir mi biletim uzak diyarlara? Sahip çıkar mı birisi yalnızlıklarıma? Mecal, ah o mecal kalır mı tekrar adım atmaya? Yeni yeni fark ediyorum. Ağlamaktan mı yakışır mı bana? Oysa ne tebessümü ne de aşkı yakıştırdılar. Ne çok sorum var kendime. Hiçbiri yanıtlanmamış. Kendimle geçinemiyorum artık. Geçinemiyorum. Herkesin bahsettiği bir şey var. Umutlar, mutluluklar, hayaller. Hepsi, hepsi orada. Adresini sordum, söylemiyor kimseler. Dargınlığım büyüyor o yüzden. Düşlerimi avutamıyorum artık. Kendime verdiğim sözleri tutamıyorum artık. Arkamdan konuşanları susturamıyorum.
Herkesi, herkesi dostum sanıyorum. Yanılıyorum aslında. Sevdalarım çekip gitmez sanıyorum. Uslanmıyorum. Uslanmıyorum. Uslanamıyorum.